Merhaba arkadaşlar, ben BK Clips'ten Bedirhan. Bugün Vigor oyunumuza devam ediyoruz. Şöyle bir miktar ara verdik. Yani diğer videoların girmesiyle vesaire derken. Yeni bir, ne diyelim şuna, günlük teklifler mağazamız var. Günlük görevlerimiz var burada gördüğünüz üzere klasik. Şimdi bir tane de ödül gelmiş olması lazım. Evet, 100 kron verdi. Tamamdır. Envanterimizi bir boşaltalım. Üstümüzde çok silah var. Daha önceki yorumlarda birkaç arkadaşımız nerede o? Elimination ve Shootout'ta silah kasılabildiğini ve daha hızlı kasıldığını söyledi. Yapılabilir. Ama o tarz oyun modları pek beni sarmıyor. Bilmiyorum, yine tabii hani böyle silahlı sıkıntıya düştüğümüzde o toplara girebiliriz. Onları yapabiliriz. Ama şimdilik ben klasik şeyden devam ederim. Belki durumlara göre hani bir el Shootout, bir el Elimination tarzı böyle videolarda bir bölme yapabilirim. Bugün bir Encounter girmeyi planlıyorum. O arkadaşıma da teşekkür ederim yorumlarda. Şimdi adını hatırlayamıyorum ama güzel teknik verdi. Teşekkür ediyorum. Onun dışında başlarken şeyleri toplayalım istedim. Önce işte ne var mesela? Antenimizde paramız, odunumuzda materyalimiz vesaire topluyorum ki belki duruma bağlı bir geliştirme ya da bir craft şeyine bakabiliriz. Özellikle şu yemek yapan şeyi geliştirmek istiyorum ki <clears throat> bu gelişirse şey yapabiliriz. Daha çok kutu açma gibi olaylarımız olabilir. Şöyle hemen envanterimizden. Klasik Assault'la girmeyeceğim. Çünkü sayısı az bunun. Hani bizim mavi PA MD86'mız varmış. Sanırım AK-47'nin bir tık fazla damage veriyor. Bak mesela şunu da anlamıyorum. Şimdi AK-47 versiyonu VZ58 7.62 kullanıyor. Normalde gerçek hayatta olmuş olsa bunun hasarının yüksek olması beklenirken 5.45 kullanan arkadaşın hasarı yüksek. İlginç. Mermimizi alalım. 80 mermi ideal olacaktır. İşimizi görür. Geçen el çok şey kaldığım bir tane antiseptik. Sana bu antiseptik yerle yapılıyormuş. Armor plate. Bakın bunların planları yok bizde. Sadece şu ikisinin var. Antiseptik değil de bandajı almayacağım. Yani yapmayacağım. Envantere alacağım bir tane. En azından bir çatışmalık bizi idare etsin diye düşünüyorum. Base tablomuza bakarsak var mı geliştirebildiğimiz şey yok. Bizim şu an yemeği geliştirmek istiyorduk. Yemeği hangisi veriyor? Bunlardan hiçbiri vermiyor. İlginç. Şu pardon, bu veriyormuş. Çivi. Yani oyundaki ilk fokusumuz çivi olacak. Çivi bulabilirsek tatlı olur. Onun dışında Fiske Fabrik'ten Encounter'ımıza başlayalım.
Lobimizdeyken de ha, bazen lobiler bu şekilde oluyor. Bunun mantığını çözemedim hala. Bu kez bir tık uzun sürdü. Şöyle bakalım. Bir sniper'ımız var. Tehlikeli olacak. İki sniper'ımız var. Hoş değil. İki sniper olması güzel değil. Çünkü ya biz geçen PM'e bile ölmüştük, o ayrı mesele de. Airdrop zımbırıklarından almaya gerek var mı? Yok. Bazen şunu alabilirim. Insurance. Loadout'unuzu koruyor. Yani böyle çok teknik böyle legendary silahlarla çıkarsak bu arkadaşlar gibi kesinlikle Insurance almayı planlıyorum. Belki more loot alabilirim. Ama kaç tane ticket'ım var onu bilmiyorum. Elimde kaç ticket olduğunu bilmem lazım. Sanırım yani bilemiyorum. Bakalım. Bir bunu envanterden bakarız ana envantere geçince bir şeye. Ya ilk planımız direkt açık konuşayım. Time is Safe'e gideceğim. Ama bulunduğumuz yer bakın bazen şöyle takılıyor. Bir şey yok. Time is Safe'i direkt çökersek alıp çıkıp hızlı bir oyun atmış olabiliriz. İşte işin sıkıntı tarafı Time is Safe'e giderken kesin önüme biri çıkacaktır. Hızlı hızlı. Lootumuzu yapa yapa. Time is Safe'ten tatlı lootlar alabiliriz. Burada en korktuğum şu arka tarafım. Arkadan düşman gelme ihtimali çok yüksek.
Ters mi gidiyoruz ya? Aa evet. Bizim üste çıkmamız lazım. Bunu kurarsak sinyalle alakalı bir sıkıntımız olmamaya başlar. Deniyorum sadece şu an. Belki yapabiliriz diye ama olmuyor. Karşıdaki yoldan çıkmamız lazım. Çok açıkta kaldık. Çok zaman kaybettik. Bir tık kötü oldu. Şu an herhangi bir noktada encounter yiyebiliriz. İlk başta haritayı okuyamamızdan kaynaklanıyor. Şöyle bir sağa sola bakalım. Sanırım şurada biri var. Evet, Time Safe'de biri var. Dikkat etmemiz lazım. Burayı gösteriyor. Şeyin içi ya. Evet, şu an tamamıyla çuvallamış olduk. Yukarıda tamam, onlarla işimiz yok. Bir tık canımız azaldı, kötü. Sonuç bu zaten. Çok belliydi ya. Çok belliydi hareketi de biz biraz çuvalladık. Neyse. Uzun zamandır girmememize verelim. Tekrardan seri bir encounter'a girelim hemen.
Aslında şu an farklı bir şey yapalım ya. Magnum'um varmış. Magnum oynayalım gelin. Hadi bakalım. Biraz da challenge'lı tarzı bir şey olsun. Şuradan bir bakalım Magnum nasıl diye. Toplayabildiğimiz loot'u alıp direkt çıkmayın yani, böyle önemli noktalardan birine. Şu Magnum'a bir bakmak istiyorum. Bakamadan oyuna soktu bizi. Hadi bakalım. İlk loot alanına yaklaşıp orada biraz çatışmaya girip silah düşürmeye çalışalım. Çünkü tüfeğimiz yok şu an. Yani dezavantajlıyız aslında ama Magnum'un atış gücüyle onu kapatırım diye düşünüyorum. Bakalım. Şu benim zaten. PM girmiş. AK'miz var. Sniper'ımız var. Boş giren var. Yumrukla girmiş adam. Çok ilginç. Ve o yumrukla giren arkadaş herhalde o mu? Yok. AK'li ready vermiyor. Bir de diğer AK'li ready vermiyor. Hadi bakalım, ilginç olacak. Nerede doğduk? Nerede doğduk? Çok kötü bir yerde doğduk ama ya. Yani en azından şuna yakın doğsak tatlı olabilirdi. Neyse, Time Safe'e doğru koşa koşa gidelim o halde. Ya da yerel bölgeyi lootlayıp elektrik parçası bulmaya da çalışabiliriz. Güzel, bir tane elektrik parçası bulduk. Bir çatışma sesi var. Ne bu? Ne bulduk az önce? Ha, kimyasal. Güzel. Yemek iyi. Gayet güzel. Şimdi tabanca olduğumuz için elimize biraz hızlı hareket etmemiz gerekecek. Kafein. Biraz ki medikal. Ay, ben alışmışım diğer Battle Royale'lerden sağdan soldan zıplamaya. Burada da aynı şeyi yapıyorum. Yemeğimizi aldık. Ayak sesi duydum.
Burada. Tamam, işini bitirdik. Umarım silah vardır. Yok, bir dakika, bu o arkadaş ya. Silahsız olan biri girmiş demiştim ya. O bu çıktı. Neyse, biraz bize loot getirmiş oldu. Ama gördüğünüz gibi yani tabancayla kill almak oyunda zor. Buraları lootladığını varsaymam lazım aslında ama yine de girmek istiyorum. O yüzden kaçıyordu. Yoksa çatışırlar normalde, kaçmazlar. Aynen, buraları hep lootlamış. Buralarda oyalanmanın bir mantığı yok. Şuradan hepimize bir bakalım. Burayı komple lootlayıp biraz camperlık yapıp, ki buraları da lootlamış gibi duruyor. Aynen öyle. Burayı komple lootlamış ya bu bölgeyi. Bölgeden şöyle sağımıza solumuza baka baka bir tık ilerlememiz lazım. Güzel yakıt topladık. <clears throat> Güzel sebzemiz var. Tamam, buraları lootlamamış. Aa, oyun baklandı. Şimdi nasıl bir plan yapalım? Bölge tamam. Şuralara gitmenin mantığı var mı? Azıcık şeye doğru yürüyebiliriz. Airdrop'u da bekleyebiliriz. Airdrop nereye düşüyormuş? Çok uzağa düşüyor ya. Airdrop beklemenin mantığı yok. Onun yerine bu noktaları lootlayıp köprü altı kısmında bir pusu atabiliriz. Of of, ikinci kilimizi de aldık. <clears throat> Kusura bakmayın, boğazım biraz kötü. Tabancamızı, ikinci kilimizi de aldık. 10 numara oldu. Çok güzel. Kaybettiğimiz silaha yakın bir şeyimiz oldu. Artı lootumuzu toplamış olduk. Şöyle bir bakıyorum. Devam edebiliriz. Şurada bir pusu bir şeye bakmak istiyorum. Çıkışımız var. Aslında evet, şey yapmak istiyorum. Ben böyle böyle kendimi öldüreceğim herhalde. Orada.
Bir süre bu alanı tutup arkamızdan gelen olur mu acaba ya? Onu bilmiyorum. Yani biz yavaştan encounter'ımızı bitirelim ya. Gerekli loot'umuzu aldık. Kill'imizi çektik. Tertemiz. Binaları da son bir kontrol ettikten sonra yavaştan çıkışa doğru yönelelim. Bakın loot kalmış. Kalabiliyor ya, gözden kaçabiliyor. Onları toplamak lazım. Dur, arenadan çıkmak istemiyorum. Arayadan, bölgeden çıkmak istemiyorum. Bir süre şurayı tutmak istiyorum. Gelen giden olursa diye. Birazcık şurayı tutarsak en azından şu radyasyon gelme muhabbeti dönene kadar <clears throat> belki bir loot daha çıkartabiliriz temizinden. Bir de sniper'dan korkuyorum ya. Sniper olursa bizi buradan direkt tek atar. Ve o da pek hoş olmaz. İlginç. Neyse, artımızla beraber Magnum oynanışla Encounter'ı bitirelim. Buralarda belki bazen loot koyabiliyor oyun. Evet, tertemiz. Hemen şimdi bir ne aldık, ne bitirdik, ne vurduk, ne yaptık onları bir gözden geçirelim. Magnum'a çıkmıştık zaten. Magnum'a geri döndük. Yanına bir tane silah katlamış olduk. Az bir malzeme topladık. Yani şunlar geldi bize. Biraz daha riske atılabilir miydi? Atılırdı tabii. Devam edebilirdik. Çünkü topladığımız şeyimiz çok düşük. 2600 değerinde. Onun dışında 2 kill öldü. 2 kill aldık. Güzel XP toplamış olduk bu sayede.
Güzel bir encounter yapmış olduk. Bu safe oynayışın asıl sebebi de bu arada. Elim soğuk olduğu için biraz daha safe takılmak istedim. Şöyle itemlerimizi bırakalım. Bir de öndeyken geri düşmenin manası yok diye. Niye bırakmıyor bunu? Ha, bırakıyor, tamam. Bütün malzemelerimizi geri aldık. Ne oldu? Bir tane silah negatifteyiz. Onun yerine loot toplamış olduk. Yani öyle bir sıkıntımız var. Onun dışında gayet iyi oldu. Şurada şeyi denemek istiyorum çıkmadan. Bizim bir şu P90. Belki ilerleyen kısımlara bu P90'la inebilirim bir yerlere. Çünkü bakın bunun red dot kısmı, şey red dot, kendine ait red dot'ı var gibi düşünün. Hani bu özelliğin olması bunu bir tık artı yapıyor. Yani şu anda görebildiğiniz üzere hem yakın hem uzakta avantajı var. Şu şekilde. Bakın skopsuz olanı da göstereyim. Yani sadece cross'la. Ve sekmesi gerçekten yani düşük. Zaten SMG mermisi de bol. O yönden avantajı var ve bunun sevdiğim özelliklerinden biri, hani bu CS'de olduğu gibi birazcık hareketli böyle vuruş yapabiliyorsunuz. O konudan tatlı bir silah. Belki bir dahaki Encounter'a ya da işte bir dahaki oynanışı onunla çıkabiliriz. Videomuza 20 dakikaya ulaşmış. Bugünkü videoyu bir tık kısa tutup güzel tutalım dedim. Tek maç. O halde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı vesaire unutmazsınız zaten. Görüşmek üzere.